Bol bol sepele. Yalnız biz bu baklavayı çok mu yaptık, hamuru çok mu açtık acaba Süreyya Hanım?
Yok yok, kısmetlisi çıkar canım benim. Boş ver. Heh.
Ya sen öyle diyorsun da Süreyya Hanım. Ya Asaf Bey yoğun bakımda, Afet Hanım da kimseyi görmek istemiyor. Görse de hatırlamıyor zaten.
Benim de öyle ayıplarım olsa bak dikkat edersen ayıplarım diyorum böyle yani hafife alıyorum şu anda. Yani ben de öyle cinayetlere teşebbüsler etsem ben de kimseleri tanımam Havoş'cum.
Allah affetsin. Diyorum ki Afet Hanım acaba gerçekten unutma numarası mı yapıyor?
Yok be, o kadarını yapmaz.
Ha?
Yapabilir, doğru söylüyorsun, yapabilir.
Ben mi?
Ama biz beyana inanmak zorundayız anacığım. Değil mi? Yapacak bir şey yok.
Hey, tamam peki.
Canfeza Hanım muhlama istiyormuş.
Haydi.
Ama gerçekten mi? Ama bu kızın içi dışı mısır unu oldu.
Yani.
Ama can istiyormuş, ne yapalım?
Ay ama ben tam yapraklara girişecektim. Elimde yağlı şimdi.
Ben yaparım Süreyya Hanım. Zaten yapa yapa ustalaştım.
Ay Felekciğim hadi sağ ol canım benim. Tamam tamam hadi yap. Hadi yap.
Süreyya Hanımcığım, yalnız senin bir yukarı çıkman gerekiyor.
Sebep?
Bebeğin gazı var yine. Ferman Bey çok ağlıyor.
Ferman ağlıyor.
Hı hı.
Ben ne yapabilirim acaba yukarı çıkıp?
Vallahi bilemedim ki, içini çeke çeke ağlıyor ya.
Be kankacığım be, ah be kankacığım be aman. Havoşcuğum, işin içine iş diyorum ama birazını kaynatıver bana. Hadi kuzum benim.
Ha, estağfurullah ben yaparım tamam.
Çıkıyorum.
Ben de şunları yapayım.
Ferman, sen niye ağlıyorsun?
Nasıl ağlamayayım ana, şuna baksana. Ya efsane. Bu çocuğun sadece ağlama programı mı var? Başka modu yok mu bunun? Bir eko mod, sessiz mod. Şunu kapatalım ne olur ya.
Oğlum ne modu lan? Pilli bebek mi bu? Çocuğun gazı var işte, görmüyor musun ya?
Ya bu ne bitmek bilmeyen bir gazmış ya. İnsan bedeninin %75'i su, bizim kızın komple gaz. Gaz bulutu resmen ya. Şunu sustur ne olur, gözünü seveyim, bir yolunu bulalım ne olur.
Ferman, bu çocuk nereden çıktı? Kimin çocuğu bu?
<laughs> Ben delireceğim yemin ediyorum. Anacığım kurban oldum. Bak. Benim çocuğum ya. Afet Gül adı, senin adaşın. Afet Gül anam, anam Afet Gül.
Senin çocuğun yok ki. Hem Sevde nerede?
Afet Gül. Allah'ım bizim başımıza gelenler nedir? Biz ne yapacağız ya Rabbim ya?
Ferman,
Ya.
benim halim ne olacak?
Ya anacığım ya. Bak kurban olduğum. Ah. Senin beynine pıhtı attı, tamam mı? Bazı devreler karıştı ama düzelecek, hiç merak etme. Ağlama sakın, kurban oldum, ne olur ağlama. İlaç kullanacaksın, iyi olacaksın, tamam.
Hangi devre?
Ya benim yengem nerede ya?
Ay. Ay. Pek güzel kızarmış baklava Ezra Hanım.
Maşallah. Kenara koy soğusun. Sonra katarız şerbetini.
İyi o zaman.
He ana, biz Gülizar'la mezarlığa gidiyoruz.
Tamam oğlum, tamam.
Hadi kolay gelsin size.
Sağ ol.
Ezra Hanım, sarmalar nerede?
Ana. Kız onca çiğ sarmayı yemiş mi bu kız?
Aşk olsun. O kadar çiğ sarma yenir mi? Hasta olacaksın ya. Yarın bunları biz halana götürecektik. Şimdi elimiz boş mu gidelim?
Ne yapayım? Çok güzeldi. Hem başka yemekler de var. Onları götürün halama.
Dilde pabuç kadar.
Yo, benim dilim küçük ki.
Allah'ım sen bana sabır ver bu kızla yarabbim.
Kolay gelsin. Benlik bir şey yoksa ben çıkıyorum.
Yok yok yok.
Nenem, ben sana ne yaptım da bana yüz çeviriyor?
Sen ettiğin kötülükleri biliyor, açtırma ağzımı şimdi benim.
Doğru. Bir insanın kendi özü olmayınca bir beslemenin yaptığı her şey gözüne batıyor tabii.
Sare, tamam.
Göze batmayacak gibi mi ettiklerin?
Bir tek ben mi kötülük ettim? Ya Kürşat Bey'in yaptığı kötülükler? Onu bile affettim. Demek ki neymiş? İnsanın kendi canı, özü olunca adalet terazisi şaşıyormuş nenem.
Sus gari Sare, sus. Kalbini kırdırma bana.
Neyse ben geç kalmam, akşama dönerim.
Nereye gidiyor ki?
Ama ne bileyim Maviş. Anası olacak yılan kaçtı gitti. Ortalarda kalmasın dedik ama benim kalbimi çok kırdı, çok. Kız yeme gari. Tövbe estağfurullah. Sinirimi senden alacağım şimdi.
Yeme.
Bayram! Bayram sakin ol. Sakin ol yavrum, sakin ol bak. Bak burada ne var? En sevdiğim bitki burada Bayram. Sakin ol kurban olduğum. Sakin ol Bayram. Aman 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 diyeyim, aman diyeyim.
Allah!
Hurşit abi tut.
Allah! Allah Allah Allah!
Tut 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 tut.
Allah Allah Allah!
Oh oh Allah'ım şükürler olsun Bayramım. Kurban olduğum. Sen niye böyle yapıyorsun ya? Hurşit abi 50 kere söyledim sana şu kapıyı açık bırakmayın diye ya. Korumaları gönderdik, evde güvenlik sıfır. Siz beni delirtecek misiniz ya? Ya Bayram kaçsaydı?
Beyim vallahi 2 dakika açık bıraktım öyle dalgınlığıma gelmiş.
Delirteceğim beni ha. Bak Bayramım, kurban olduğum bana bak. Bu firar girişimini can korkusu olarak değerlendiriyorum ki haklısın. Ama korkma sakın yiğidim, korkma aslanım. Ben seni hayatta kestirmem. Hayatta kestirmem. Sen bana en zor günlerimde yarenlik ettin, kurban olduğum. Ben seni hiç kestirir miyim? Bana güven. Sana hayatta dokundurtmam. Ben buradayım, sakın, sakın. Bak Hurşit abi, biz şimdi gideceğiz. Aha anam da geldi. Ya ben hiç güvenmiyorum sana. Yengem nerede? Bayram ona emanet ha. Tamam mı?
Tamam, tamam beyim.
Ferman, ben hazırım, gidelim.
Tamam, tamam ana. Gidelim. Gel. Gel.
Gel.
Ferman, nereye gidiyoruz biz?
Ha ana. Mezarlığa dedim ya ana.
Kim öldü?
Ana yapma böyle. Gözünü seveyim. Korkuyorum ben ya.
Yoksa ben mi öldüm?
Ha sen öldün ana. Zombi olarak geri geldin. Şimdi mezarlığa tekrar geri gideceğiz. Sakın korkma ama tamam mı? Yürüyerek gideceğiz. Gel. Gel kurbanım. Bayramla arkadaş olacak onlar. Dikkat edin.
Tamam beyim, tamam. Gel, gel.
Şu kapı açık kalmasın artık yeter.
Bu da kafayı iyice bayramla bozdu ha.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Vallahi billahi başımıza dert olacak bu bayram. Kesmeyecekmiş. Kesmeyip de ne yapacaksın? Okula mı yazdıracaksın?
Hiç. Yürü yürü.
Gel bay, gel.
Hadi hadi.
Gel.
Çüp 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 çüp. Hadi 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 gel.
Yavaş yavaş gidelim, gel.
Böyle böyle.
Gel.
Aferin aferin.
Havuç vereceğim sana, havuç.
Hadi gel. Hadi.
Ne oldu? Ne oldu? Yerim seni, yerim, yerim ben, yerim seni. Ay, gel seni yersen Ferman amcam beni öldürür herhalde. Gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel.
Ha, inanamıyorum.
Allah.
Canfeza geldi, inanamıyorum.
Sen neyi bekliyordun anneciğim, ne o?
<laughs> Ay bayramdan sonra kalacak diye çok korkuyordum ama neyse geldi. <clears throat> Ben minnoşuma dayanamayıp küçük bir şeyler almış olabilirim.
Bizim bebeğimize mi aldın?
Hı hı.
Ama daha çok erken, daha cinsiyeti bile belli değil.
Tamam ama dayanamadım. O kadar güzeldi ki Canfeza. Bakalım annesi de beğenecek mi şimdi, çok heyecanlıyım.
Ya.
Bak annesi bak.
<laughs> Ya çok tatlı. Teşekkür ederim.
<laughs> Ya. Ay beğenmene çok sevindim. Aa, Bu ne, bu yeni mi?
Yeni.
Ya. Mahir mi aldı? Ne zaman aldı? Niye benim haberim yok? Niye şimdi görüyorum ben bunu?
Dün aldı. Ankara'ya gitmeden önce verdi.
Ya, Nilüfer çiçeği mi bu?
Evet.
Ay çok güzel. Özel bir şey herhalde.
Yani Mahir'in aldığı her şey özel benim için.
Canım. Siz çok mutlu olun hep, tamam mı? Allah sizi hiç ayırmasın.
Amin.
Ay. <laughs> Yerim seni ben.
Afet Gül zor uyudu vallahi. Kök söktürecek bize.
Ah.
Ya efsane annemin bebişimiz için aldığı şeye bak.
Ay.
Canfeza çok güzelmiş.
Yo, Afet Gül'üme de alırım anneciğim. Bak aynısını bitmedin. Çocuklar.
Ne oldu abla?
Bayram nerede?
Nerede bu ya?
Bayram nerede? Bayram yok, gitmiş.
Kız abla kapı açık kalmış ya.
Ah, yandık biz.
Aman bir emanete sahip çıkamadınız diyecek.
Ay Ferman duyunca bizi paralayacak ya.
Duymayacak. Duymayacak çocuklar. O duymadan onu bulacağız, tamam mı? Dağılıp arıyoruz, dağılın.
Vallahi duyarsa paralayacak bizi ya.
Bayram!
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 Herkes anasına gider bayramda. Ben sana geldim. Herkes bayramda anasının elini öper. Ben senin toprağını öpüyorum. Ben öldüğüne hala inanamıyorum Kenan.
Al Gül.
Sağ ol.
Gel anacığım. Bayram diye nasıl kalabalık değil mi ortalık?
Ah.
Aha bunlar da mı burada?
Burayı çok beğendim Ferman.
Beğendin mi ana?
Sessiz, sakin, huzur dolu. Buraya sık sık gelelim ha.
Merak etme anacığım, eninde sonunda hepimizin geleceği yer burası olacak zaten. O gün geldiğinde bol bol vakit geçiririz. Selamun aleyküm, gel.
Aleykümselam. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Buyurun, buyurun.
Vallahi sizin de geleceğinizi bilseydik daha geç gelirdik biz.
Yok ya, ne demek, ne olacak ya?
İyi günler.
Sağ olun. Başınız sağ olsun.
Sağ ol. Sağ ol senin de.
Biz bayramlaşmaya geleceğiz zaten.
Tabii yenge.
Gidelim biz o zaman. İyi bayramlar.
Size de. Görüşürüz yenge.
Kürşat, hanım anne seni hiç tanımadı galiba.
E ya gülüm vallahi ben de şaşırdım, üzüldüm ya.
Ne güzel etmişler değil ana.
Kemal kim oğlum?
Torunun ana. Ahmet abimle Gülizar yengemin oldu ya.
Kemal öldü.
Öldü ana.
Hatta daha 10 yaşındaydı. Nasıl öldü Ferman? Babam biliyor mu? Asaf duyunca çok üzüldü Ferman.
<laughs>
Abla, bütün bunların neden başımıza geldiğini biliyorum ben.
Neden ana?
Mehmet'e küstük, o yüzden oldu. Ferman,
Gel.
abini ara. Çağır da gelsinler. Mahir'i de getirsinler.
Tamam ana. Arayacağım, arayacağım, merak etme.
Onların da haberi olsun, tamam mı?
Tamam, tamam. Hadi duamızı edelim biz. Hatırlıyor musun ne dua edeceğini? Ben söyleyeyim de tekrar et, olur mu? Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Allah'ım sen bizi affet ya Rabbi.
Sana bir şey vermem lazım. Sen söylüyorsan vardır bir bildiğin baba.
Canfeza çok sevinecek.
Ya ben delireceğim ya. Bir saat çıktım gittim evden. Koçu nasıl kaçırdınız? Hurşit abi seni boğacağım ya.
Ya vallahi bir anda gözden kayboldu. Gerçekten.
Bir saatte kim bilir nereye gitmiştir hayvan.
Ay Ferman yani Süreyya ablayla Hurşit her yerde arıyor sokak sokak yeter ama ya.
Arasa ne olacak? Neye yarar? Buraya diktim. Evden çıkmadan dedim ki bayramın başından ayrılmayacaksın. Hurşit seni geberteceğim ya. Ben karakola gideceğim.
Amca ne karakolu ya? Bayramda bir sürü kurban firar ediyor zaten. Polis teşkilatı hangi birinin peşine düşsün?
Ne kadar rahat söylüyorsun çitlenbik ya. Bayram kurbanlık mı? Benim yarenim de o, yarenim. En yakın arkadaşım, yoldaşımdı ya.
Ay Allah'ım sabır ver ya Rabbim.
Ben karakola gideceğim ya. İhbarda bulunacağım. Benim yeğenim başkomiser diyeceğim. Belki arama emrini falan hızlandırırlar. Vallahi ben bütün polis teşkilatını ayağa kaldırmazsam bana da ferman demesinler.
Ferman saçmalama.
Yeter ya.
Aa Canfeza gitti görüyor musun?
Gerçekten inanılmaz bir kocan var.
Bence manyak bir kocam var.
Niye güldüğünü sorarım, elma yiyorum.
<laughs> Amcamın bayram için ihbarda bulunması ve seni polislere aratmasına gülüyorum.
Komik değil.
Komik mi? Hayır. Böyle bir şey ancak bizim başımıza gelebilirdi.
Manyak ya. Ya ben Ankara'ya gitmişim. Bak başkanla konuşuyorum. Büyük büyük adam bana metiyeler düzüyor böyle. Gelebileceğim neredeyse en son noktalardan birindeyim. Beni İstanbul'dan karakoldan arıyorlar. Neymiş? Amcamın koçu kaybolmuş. Arama emri çıkartacakmış yani. Ben bu aileyle gerçekten buraya kadar süper geldim. Mucize. <laughs>
Bir dilim elma versene bana da.
Al bakalım. Hop.
Bu ne? Bana mı?
Hayır sana değil o. Asla açma. Koy oraya.
Kime aldın hediye?
Küçüğe.
Bebeğimize hediye mi aldın?
Evet bebeğimize hediye aldım. Bayramlık.
Mahir doğmamış bebeğimize bayramlık mı aldın?
Seneye giyer. Bayramda seneye girsin diye aldım. O yüzden. Tamam. Açmak yok.
Tamam da daha cinsiyeti belli değil.
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte Canfeza. Biliyorum. Tamam.
Merak ettim ama.
Yavrum 3 haftaya öğreneceksin zaten. Hiç problem yok. Merak etme. Gel.
Size dondurma getirdim. Hurşit abim aşağıdaki meşhur pastaneden almış.
Terasa koyar mısın ya, ben yerim.
Tamam.
Geri kalanlar da siz yiyin Felek.
Biz yedik Mahir Bey.
<laughs> Ona ne şüphe. Şaka yapıyorum.
Dede, bayramlığım çok güzel. Prenses gibi oldum.
<laughs> Beğendin mi?
Hem de çok.
Ya güzel olmuş. Dur kız dur dur yıkacaksın deden ya. Dur Allah'ını seversen dur. <laughs>
Teşekkür ederim dede.
Aa, bana değil. Gülizar teyzene teşekkür et. O seçti biliyor musun? Ben hiç anlamam böyle şeylerden ya.
Teşekkürler Gülizar teyze.
Güle güle giy kuzum benim.
E gari çıkar da kirlenmesin. Yarın babana giderken giyeceksin.
Dede, yarın babama gideceğiz.
Hı. Ya yarın bayram gideceğiz tabii ya.
Yaşasın!
Kızım dur dur.
<laughs>
Şimdi üstüne bir yeri takıp yırtacaksın. Amanın yarabbim ben böyle kuduruk çocuk görmedim be.
Anne, ana bu baklava çok güzel olmuş ya.
Tövbe tövbe. Afiyet olsun oğlum.
<laughs>
Can Feza'nın sevdiği gibi yaptık cevizli.
Ha, iyi, iyi, yarın götürür giderken. <laughs>
Oğlum sen gelmesen mi acaba? Hani o evde pek hoş karşılanmıyorsun da.
Ya ana Allah'ını seversen Yılmazlar kendi suçlarına bir baksınlar, günahlarına bir baksınlar da otursunlar oturdukları yerde. Asaf Bey'in durumu ortaya çıktı işte. Biliyorsun yani. Afet Hanım da cinayet zanlısı. Yargılanıyor kadın ya.
He vallahi.
Vallahi ben hiç iyi görmedim Afet Hanım'ı. Aklı yani epey gitmiş. Çok üzüldüm ben.
Sen nerede gördün onu?
Mezarlıkta karşılaştık.
Ya kafası iyice gitmiş ana. Bildiğin gibi değil ya, saçmalıyor. <laughs>
Aman numara yapıyordur. Ceza almasın diye bunak numarası yapıyordur o.
Yok yok Ezra anne. Kafası gitmiş gerçekten. Epey gitmiş yani.
Öyle böyle değil ana ya. Mezarın başındaydık işte, Kemal'in mezarın başında. Gelmiş bana diyor ki, yavrum senin de başın sağ olsun falan diyor. <laughs>
Ne çok şey hazırlamışsınız böyle. Ellerinize sağlık. Zahmet olmuş kızım.
Esas sizin ellerinize sağlık. Dünya şeyi getirmişsiniz. Çok güzel hepsi.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen nasılsın Afet Hanım? Sağlığın nasıl?
İyiyim. Bayramdan sonra çok işim var.
Ya.
Evet. Patlıcan, biber kurutacağım. Turşu kuracağım. Anlayacaksın çok işim var Hasibe.
Hasibe? Hasibe kim?
Nene. Allah bilir ki. Anam şu aralar biraz böyle mantıklı cümle pek kuramıyor. İdare ediver.
Hayırdır? Çok sessizsin.
Öyle. Ya çocuğu götürdüm de bugün Ozan'ın yanına babasını görsün diye. Ondan.
Ne yapıyorsan üzülüyorum bu Ozan'a yani ha?
Ya sen neden üzülmüyor musun Mahir? Üzülüyorum tabii. Yani ne kadar kızsam da, sövsem de canımdan bir parça işte. Yani insan bir anda silip atamıyor ki.
Yarın sevk edildi Ozan biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum biliyorum.
Sare kuzum nereye?
Ben bir Canfeza'ya bakacağım.
Anam. Kız onlar da sarma yapmışlar ya.
Ana.
Ay sarma mı vardı ya? Çok canım çekmişti.
Biz de sarma yaptıydık küçük hanım.
Ya sizinki de eminim güzeldir de böyle nenemki başka oluyor ya, böyle ekşi ekşi. Hmm.
Anam. Vallahi küçük hanımım öyle bir iştahlı yedin ki benim de canım çekti ya.
Yesene ya, çok güzel olmuş. Ay yiyeyim bari.
Ay. Ben de bir bakayım.
<clears throat> Gülüm.
Biz bunları götürelim.
Bayramlaşamadık ya. İçime sinmedi. İyi bayramlar gülüm.
Sana da.
Yapma böyle Canfeza. Vallahi çok üzülüyorum. Hem bugün bayram. Bayramda küsler barışırmış. Biliyorum gülüm. Biliyorsun işte. Hem biz bayrama şimdi küs mü gireceğiz yani?
Sare ben sana küs değilim. Kırgınım. Benim için büyük bir hayal kırıklığısın.
Sen o evde her zaman besleme olarak kalacaksın. Bunu biliyorsun değil mi Sare?
Merhaba Ozan Bey, bugün nasılsınız?
İyiyim. Çok iyiyim ben. Bayağı aşırı iyiyim.
Biraz doğrulur musunuz? Muayene edeceğim.
Telefon sizin.
Ne oluyor? Kim gönderdi seni?
Arandığında öğrenirsin.
Al koçum, al aslanım. Ya var ya, etçil olsan şu marulun içine çiğ köfte koyardım ama bununla idare edeceksin aslanım benim. Hah.
Bir saattir ne yaptırın sen orada o koçla?
Ya nene şimdi söyleyeceğim sana ama bu kadar milletin içinde diyeceksin ki mercimek beyinli mi bu oğlan?
Estağfurullah oğlum.
Ama yine de söyleyeceğim. Bu benim yarenim. Yol arkadaşım, can dostum. Adı Bayram. Kurbanlık niyetini aldık ama biz onunla duygusal bağ kurunca kesmekten vazgeçtik.
İyi etmişsin.
Ben şok. Yemin ediyorum şok oldum.
Hayvana merhameti olmayana Allah da merhamet etmezmiş oğlum. Ben de sen gibiydim çocukken. Koyunlarla, kuzularla oynaşır dururdum. Babam da kıyamaz kesmezdi koyunları.
Ya görüyor musunuz nasıl bir ortak noktada buluştuk? Ya nene ben bu aramızdaki gerilimin altında aşk yattığını biliyordum biliyor musun? Hayvan sevgimiz ne kadar ortakmış ya. Seni öpeceğim.
Amca, amca. Benim öyle bir duygusal bağım yok. Anladın sen onu. Şu şarküteriyi uzat bana eti. Ben onu bir yiyeyim, sen de otur lütfen hadi.
Sonra saldıracağım.
Hasibe dolmaları sen mi sardın?
<clears throat> Ezra Hanım sarmış. Çok da güzel olmuş değil mi? Ellerinize sağlık.
Süreyya bir ismi hatırlayamadım. Ayıp oluyor ama. Kusura bakma Hasibe. Bizim gelin biraz şey.
Ama ayıp oluyor herkesin içinde Afet Hanım, görüyorum.
Ya hanım annenin de iyice kafa yandı artık yani. Bu nedir ya?
Sare, nereye kuzum?
Bir tuvalete gideceğim ben.
Kuzum, bu bebeğin cinsiyeti ne zaman belli olacak?
3 hafta sonra dediler.
Ya.
Ama biz cinsiyetini biliyoruz.
Nereden biliyorsunuz?
Biliyoruz işte.
Ay.
Kız olacak.
Ya. Ay.
Yazın bunu bak görürsünüz. Bak.
Ya ben erkek olacak sanıyordum ha. Siz de amma sürprizliymişsiniz.
Evet öyle sürprizliyizdir biz.
Ya babaannesi kurban olsun onu güzel böyle öperiz, koklarız. Ben onu giydiririm, süslerim değil mi? Peki bir şey soracağım. İsmi ne olacak?
Meryem.
Kuzum, anacığım.
Bayram. Isırma lan ağacı. O kadar marul verdik sana.
Bana bak, şarküteri deliklerine mi kızdın lan Bayram?
Korkma, korkma, korkma. Ben seni hayatta kestirmem ha. Seni bu masaya meze etmem yavrum benim.
Çok lezzetli görünüyorsun Bayram.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.